Herkese tekrardan selam. Bugün Mr. Beast'in 50.000 dolara yaptırdığı mod paketini oynayacağız. Çünkü Mr. Beast abimiz her ne kadar bu modu yaptırmış olsa da oynama girişiminde bulunmamış. Modun yapımcıları da 22 gün önce bu modu paylaşma kararı almışlar. E bize de oynamak düşer değil mi? O zaman haydi videoya geçelim. Ama bundan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hey sen, video beğen. Selam selam, hoş geldiniz. Bu videoda başlangıçta da bahsettiğim gibi Mr. Beast'in yaptırdığı mod paketini deneyeceğiz. Yani ben şahsen 50.000 dolar verseydim bu mod paketi denerdim ama adam zengin yani yapacak bir şey yok. Şimdi modun şartlarından bir tanesi olan eşyalarımızı almak kısmını bu şekilde değerlendirmek <laughs> istedim. Şimdi ayarlarımızı yapalım. Ayarlarımızı fullüyorum. <laughs> Oyunum ölüyor. Evet, ayarlarımızı fullledik. Umarım bilgisayarım patlamaz. Şimdi bizim bir tane antik şehir bulmamız gerekiyor. Onu da yer altında bulacağız. Bu yüzden madene inmemiz gerekiyor. Haydi gidelim. Merak etmeyin, bu aşamaları size göstermeyeceğim çünkü yapacağım şey şu. <laughs> Çünkü hemen antik şehri bulacağız. O kadar uğraşmayacağım yani. Ne zannettiniz, etrafta arayacağım mı? Ancient City. Haydi gidelim. Hemen geldik. Merak etmeyin, burada game mode'dan çıkacağım. Şimdi portal odası... Aha bura, tamam. Bizim buraya gelmemiz gerekiyor ama ondan önce hemen şöyle bir game mode sıfırıma geçiyorum. Tamam. Warden mekanına geldik. Kalkanımı takıyorum. Burada bir Warden canlandırmam lazım galiba. Burada korkunç yerler var. Korkunç canavarlar. Bizim buraya bir anahtar vermemiz gerekiyor ama etraf karardı. Mükemmel. Warden kardeş, neredesin? Warden kardeş, Warden kardeş. Bir tane Warden doğabilir mi arkadaşlar? Sadece tek bir Warden istiyorum. Oy, tamam. Warden'ımız canlandı. Şimdi bir de bunu kesmemiz gerekecek. Bu biraz uzun sürebilir. Ama aşağı in, ben oraya gelemem. Merhaba. <laughs> Merhaba. Aşağı iner misin? Bir şey deneyeceğim. Allah, bir şey deneyeceğim. Şuradan kaçsam bence peşime gelir. Hadi bakalım, bekliyoruz. Oy, geliyor. Gel bakalım. Seninle de 1v1 atmayalı uzun zaman olmuştu. Bir sıkıntı çıkmasın. Ölürüm falan. Bayağı da vuruyor musun? Keşke sana tuzak yapsaydım. Setimin beni koruyacağını <laughs> düşünüyorum. Bir dakika. Keşke seni bir yere sıkıştırsaydım. Biraz güçlü bir arkadaşsın sanki sen. Tamam tamam. O kadar değil. O kadar vurma. O kadar vurma. Sakin ol kovboy. Sakin ol. Sakin ol dostum. Öyle artık.
Bir dakika. Öl artık. Heh, mükemmel. Şimdi Warden'dan anahtarımızı aldık. Şimdi sakince yukarıya doğru çıkalım. Başka Warden doğurmak istemiyorum. Şimdi sakince anahtarı koyacağımız o yere gidiyorum. Kutsal mekan. Hop, sağ tıkladım. Ve buradaki portal açıldı. Ve portaldan dallar çıkıyor. Bırak. Bırak beni. <laughs> Tamam. Tamam, bırakır mısın? Bırak. Hayır. <laughs> Hayır. Geri dönelim. Tamam. Peki dönülmüyor. <laughs> İleri gidelim. Oy, kocaman bir yere geldik. The First City. İlk şehir. Çok garip bir yere geldik. Bakalım burada neler olacak. Şuradan hop ilerliyorum. Bakalım. Buradan parkur yaparak mı devam edeceğim ben şimdi hayatıma? Bir şey. Evet. Animasyon girdi. Ne oluyor? <laughs> Neymiş? Eternis'i yok etmenin bir yolunu bul diyor. Bulayım. <laughs> Şimdi ben bugünler için Elytra almıştım. Hiç merak etme yani. Hemen gideceğim. Parkur yapmama gerek kalmayacak. Hoppala. Güzel bir iniş. Oo, çok iyi. Neymiş? Destroy the View of Eternis. Al. Nasıl yapacağım? Ha, sağa sola tıklıyorum. Tamam, çok iyi. Dur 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 dur. Nasıl sıkacağım? Ha, hold space. Haydi. Space'e basılı tutuyorum. Oy, neymiş bu? O ne? Karşıdaki ne? Yine animasyon geliyor. Ay çok tatlı gözüküyorum. Ay maşallah. Abi göz bizi yok ediyor. Dallar. Makinemi çaldılar. Beni de kaçırıyorlar. <laughs> Gittim valla. Ay, bokçuk gibi gittim. Ay göze alıyor beni. Alma. Ne olur. Yapma. Özür dilerim. Patlatmak istemedim. İsteyerek yapmış olabilirim ama. <laughs> Ya bilerek yapmış olabilirim ama isteyerek de olmadı yani. Gözünün içine girdim şu anda. Ne yapmam lazım? Ne oluyor? Bu ne? Gözün içi. Evet, gözün içine geldim. Şu an var ya çok garip bir yerdeyim. Maşallah. Orada ne var çok merak ediyorum. Ha, kayıp parçaları bul diyor. Ay ben yay almadım. Arkadaşlar durun bir yay alayım. Tamam, yayımızı da aldık. Şimdi bu neymiş? Buna sıkacak mıyım? Ne yapacağım buna? Girdim. Ah, bir yere geldim. Hayır, yapma.
Öl bakayım sen. Ay ne oluyor? Beni havaya kaldırdı. Bir dakika. Sakince şuraya geliyorum. Sakince iner misin? İn, in bakayım. İn bakayım. Ha, teşekkür ederim. Şimdi buraya mı çıkacağım? Hemen çıkalım. Hop. Selamünaleyküm. Bir tanesini aldım. Şimdi yine havaya uçuruyor. Tamam, çok iyi. Etrafım göz oldu. Tamam. Şimdi ikinci parçayı nereden bulacağım? Diğer parça nerede? Ben zaten buraya gittim. Ne olacak şimdi? Ha, diğer yere ışınladı. Tamam, güzel. Şimdi burada bunları mı öldüreceğim? Durun bir dakika. Şu ileride bir şey gösteriyor. Hemen gidelim. Merhabalar. İzniniz olursa gücü kesmek için geldim. Right click, right click diyorum. İmdat. <laughs> Yaratıklar beni dövüyor. Gidin be. Git. Kış. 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 Tamam. Diğeri nerede acaba? Diğeri de diğer taraftadır mantıken. Bakalım gösterecek mi? Bura mı? Ben olsam buraya koyarım. Evet, orada. Hop. Hemen yavaşça bir iniş. Şimdi merkezdeki yeri alabiliriz. Hemen şuraya gidelim. Hop. 360 aldım. Şimdi geri dönüyorum. Aç bakalım. Seni de bırakalım buraya. Elmamızdan da azıcık. Şimdi üçüncü yere gideceğim. Son parçayı almak için burada. Wow. Çok güzel yapmışlar. Merhabalar. Onu alabilir miyim acaba? Sen, oy, Crystal Mage. Nesin? Ben buna saldırmak istiyorum. Ben buna yakından saldıracağım. Oy. <laughs> Hayır. Oha. Ne yapıyorsun sen? Bir ölür müsün? Bir dostum. Dostum bir ölür müsün? Gelmeyin bana. Benim derdim senle. Bücürlerini salma. Ölüyorsun sen. Kolay mısın? Ama çok çok korkunç bir şeysin ya sen. Bana şekil şükür yapma. Şekil şükür yapma, öleceksin. Öleceksin. Öl. Öl. Öl bakayım. Bir ölsene, bir şey deneyeceğim. Ha, tamam. Evet, yok oldu. Hemen bunu da hoppala. Çok profesyonel bir oyuncu olduğumuz için biliyorsunuz ki hepsini öldürüyoruz. Hemen bunu da koyuyorum ve sağ tık. Hazır mısınız? Sıkıyoruz.
Niye olmuyor? Tamam. Birazcık daha yukarı, azıcık daha yukarı. Haydi. Haydi sıkıyoruz. İşte bu. Bir tane daha sıkayım mı? Bir tane daha sıkayım. Patlayacak. Vallahi patlayacak. Yandık. Ya. Öleceğim ben. Ne oldu? <laughs> Öldüm. Öldüm mü? Ne oldu? Ha yok. Neymiş? Gözü yok ettim. Yani kazandım mı? Bu kadar mıydı? Teşekkür ederim. Bu arada modpack'i şu arkadaştan gördüm. Videosunu çekmişti. Teşekkür ederim Doktor 47. Eyvallah. <laughs> Güzel bir modpack yapmışsınız ama ya 50.000 dolar versem oynardım ya. Gerçekten 50.000 dolar verseydim oynardım. Belki de ben fakirimdir. O zaman buraya kadar izlediyseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.